Sen bunları hazırla. Bu mekanın kurulmasını da.
Ragini, daha ne kadar böyle susacaksın? Lakşya gerçeğini daha ne kadar saklayacaksın? Eğer herkes anlattıklarına inansın istiyorsan bunu kanıtlaman gerekiyor. Onlara hayatına devam ettiğini göstermelisin. Yoksa Swara ile Sanskar'ın durumu değişmeyecek. Hatta araları gün geçtikçe daha da açılıyor.
Sen ne demek istiyorsun?
Bak Ragini, onlara hayatına devam ettiğini göstermen gerekiyor senin. Sen artık yalnızsın, birine ihtiyacın var. Ve Lakşya'nın yerini birisi doldurmalı.
Ama şu anda benim yanımda Nikhil, bana yardım eder misin?
Ne diyorsun sen Ragini? Ben sadece sana bir fikir vermek istemiştim. Olmaz Ragini.
Hayır, hayır Nikhil. Herkesin önünde numara yapacağız sadece. Sen herkese benimle evlenmek istediğini söyleyeceksin, o kadar. Nikhil, kardeşimi mutlu görmek istiyorum. Swara sadece Sanskar'la mutlu olabilir. Kardeşimi kurtarmam için bana yardım eder misin?
Ragini bak, bu çok kötü bir fikir. İnan bana. Lütfen beni bu işe karıştırma.
Lütfen Nikhil, sakin bir kafayla bir kere bunu düşün.
Olmaz Ragini, bunu ben yapamam.
Sadece bir süreliğine. Sanskar'la Swara kavuşunca herkese gerçeği söyleyebiliriz.
Hayır Ragini, istediğin şeyi asla yapamam. Bu olmaz. Eğer annenle babana bunu söylersem bana asla inanmazlar. Hatta numara yaptığımı hemen anlarlar. Sonra olacakları bir düşünsene lütfen.
Görünüşe göre biz buraya tam zamanında gelmişiz. Ne oluyor?
Aa, baba!
Ne oluyor dedim. Ne saklıyorsunuz?
Aa, bırak onu.
Sakin ol, sakin ol.
Nikhil'in hiçbir suçu yok. Baba lütfen dinle.
Şeker, sakin ol. Ben Ragini ile konuşacağım. Ne oldu kızım? Neden ağlıyorsun? Ne oldu?
Anne, anne.
Kızım ne oldu?
Anne, anne Lakşya ölmüş anne.
Sen bunu nereden biliyorsun?
O iyiydi. Sadece küçük bir yaralanmaydı. Ve hayattaydı. Ona çarpan araba onu hemen hastaneye götürdü.
Siz onu göremezsiniz.
Neden göremezmişim? Karısıyım ben onun.
Kendisi 3 gün önce vefat etti. 6 ay boyunca kimliğini belirleyemedik. Bu yüzden de cenaze törenini biz yaptık. O artık yaşamıyor.